Figen!
Efendim anne.
Ne yapıyorsun sen burada?
E, ne yapacağım? Mesai saati başladı. Çalışıyorum her zamanki gibi. Ne yapabilirim?
Kızım çıldırtma beni. Macide Hanım görecek şimdi. Hadi, hadi git hemen.
Macide Hanım affetti beni.
Ne demek Macide Hanım affetti beni? Sen neredeydin bütün gece sabaha kadar?
Of anne, özür diledim. O da affetti. Ben de sabaha kadar kileri temizledim gözüne gireyim diye. Neyse işim var benim daha üst kat.
Gel buraya, gel buraya. Bak gözümün içine, bak. Ben senin annenim. Gözünden şıp diye anlarım. Sen yine saman altından bir sular yürütüyorsun ama... Bana bak, bu sefer çok fena olur. Yatırırım dizime, sabaha kadar pataklarım seni ha. Ya.
Yaparsın, yaparsın anne. İşim var, işim var.
Bu sene bir bela açacak başımıza da. Hayırlara vesile. Hayırlara vesile.
Cemre.
Baba,
Yavrum.
iyileştin mi sen?
İyileştim kızım. İyileştim.
Gidiyor muyuz?
Cemre. Canım benim.
Figen abla, babam gitti.
Nereye gitti?
Bir işi var, ona gitti. Dönünce alacak beni. Ne olur sen de gel. Kenan abiyle evlenme. Sevmiyorum ben onu.
Gel bakalım. Çok güzel oldu elbisen. Şimdi gidip kahvaltımızı yapalım ama Cemre'ciğim, babandan hiç kimseye bahsetmeyelim. Tamam mı?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Günaydın.
Ay.
Canım, hadi senin kahvaltıya, ben de hemen geliyorum, tamam?
Hadi aşağıda görüşürüz. Ay seni gördüğüm çok iyi oldu Figen'cim. Nişanlının ceketi. Dün üşüdüm diye böyle bir centilmenlik yaptı bana. Ben de unutmuşum vermeyi. Ama tabii her yeri parfümüm kokuyor. Sen bunu bir güzel yıka, öyle verirsin ona, olur mu? Çok teşekkür et benim için.
Tabii Sevda Hanım.
Aa, bu arada dur. Bak şununla yıkarsan... Nerede bu? Hı, şurada galiba, dur. Evet. Bununla yıkarsan ceket mahvolur. Ya şuna bakar mısın? Çok komik değil mi? Ya çok alem çocuk şu Kenan. Nereden buldun sen bu çocuğu? Hadi görüşürüz aşağıda.
İnce ince kıy onları.
Feraye şunu yıkanacakların arasına koy.
Olur.
Ha kızım. E, Macide Hanım seni affetmiş. Sevindim.
Evet, affetti babacığım.
Figen, akşam Kenan sana bir şey dedi mi?
Niye, ne diyecekti?
E işte hüviyetini isteyecekti nikah tarihi için. Hoş ben onu yakalayınca iyice bir çektim kulağını. Figen'in dayıları seni hacamat eder dedim. Hı? Yani senin de birazcık baskı kurman lazım. Bunalt adamı, çök üstüne hadi.
Ben kimsenin üstüne çökmem anne. Evlenmek isteyen gelir evlenir.
Ah kızım ah. Bak sana ana nasihatı. Bizim en büyük silahımız dırdırımızdır. Boza pişireceksin adamın ensesinde boza. Erkek milleti böyledir işte. Yani onlara baskı kurmazsan evlilik mevlilik hayal. Ay azıcık gözünü aç, akıllı ol. Çok mu komik Necla?
Ha evet komik anne, komik. Ben gidiyorum, Cemre'ye kahvaltı ettireceğim.
Hı, hı. Aa, bu kulaktan giriyor, bu kulaktan çıkıyor. Yalan mı? Hı? Hadi git taze soğan getir bahçeden sen de bize. Sen de acele et. Kıy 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 kıy. Şunları da al, karıştır salataya.
Kız ayıp olmadı mı adamın yanında?
Sen işine bak hadi hadi.